18 Mayıs 1944 tarihi Türk milleti için acı, hüzün ve gözyaşını hatırlatmaktadır. 18 Mayıs 1944 tarihi Türk milletine varlıklarını hedef alan adeta bir soykırım hadisesini hatırlatmaktadır. Bundan 81 yıl önce Kırım'da bir sabah vakti Kırım Tatarları kadim vatanlarından sürgün edilmiş, aç bırakılmış, işkenceye maruz kalmış ve hatta şehit edilmiştir. Zalim Stalin rejimi asla olmayan suçlamalarla çoğunluğu yaşlı, kadın ve çocuk olan 250 bin civarında soydaşımızı hayvan taşınan vagonlarla Asya'nın farklı yerlerine sürerek büyük bir felaketin kapısını açmıştır. Kırım asıl sahipleri olan Türklerden yoksun kalmıştır. Kırım'ın can damarları kopartılmıştır. Sürgün asla unutulmayacak ve Türk milletinin hem vicdanında hem de zihninde yerini koruyacaktır. Bu acı olayda şehit olan, vatan hasretiyle ömürlerini tamamlayan bütün Kırım Tatarlarını rahmet, minnet ve saygıyla anıyorum. Yaşanan bu vahşet ve sürgünü genç nesillere anlatmak ve Türk milletini bilinçlendirmek ise son derece önemlidir. Bugüne geldiğimizde rejimler ve liderler değişmiş olsa da zulüm aynı şekilde devam etmektedir. Maalesef dün Kırım'ın asıl sahibi olan Türkleri sürgün edenler bugün işgal yoluyla aynı politikalarını devam ettirmektedirler. Bugün Kırım'daki Rus işgalini ve hukuksuz ilhakı da kınıyorum. Yüce Allah Kırım semalarında Kırım Türklüğü'nün gök bayrağının yeniden dalgalandığı günleri görmeyi bizlere nasip etsin. Bu vesileyle hem Kırım'ın hem de bütün Türk dünyasınıñ sesi olan Kırım Haber Ajansı'na da çalışmalarında başarılar diliyorum.